Arı.
Evet. Yüzük kontrolü mü yapıyorsun?
Evet abi.
Bunlara değil mi? Bal mı yapmış?
Evet, bunları
Süper.
arı taşmış diye bu çıtayı akşam gece karanlıkta verdik. Bunu yanaştıracağız şimdi.
Evet. Arı taşmış.
Şurada. Bakalım ne durumda.
Şuradaki balı görüyor musun? Ne kadar güzel.
Evet. Aşağıdan gelen bal mı burada mı acaba?
Onu aşağıdan gelendir herhalde değil mi? Onu kesip yemek lazım.
İnşallah öyledir. Evet, aşağıdan gelen abi. Güzel yavru atmış bak.
Ha.
Evet bak.
Evet. Ben gördüm yavruları çok güzel. Şu tarafa geçsem daha mı gözükür?
Yüzük yaptığını sanmıyorum o zaman. Doğru mu?
Değil mi? Evet.
Güzel.
Yüzük kontrol yapıyoruz. Hep günlük var.
Evet, güzel.
Güzel. İyi. Peki o zaman sonuna kadar bakacağım mı yoksa bırakacağım mı?
Yine bir tane daha bakacağım, tamam abi. Onları süzmüşüz vermişiz oraya.
Hmm.
Evet. Aşağıda polen çok gelince bak böyle. Şurada bir şeyler gördüm ama.
Yüzük gibi mi?
Bir bakacağım ona ya.
Tamam.
Ya buna petek biraz sıkıştı bu önce. Akşam vakti verdik şu iki peteği. Sonra yetmedi. Gece geldik bir daha verdik. Arı getirdiğimizde yani.
Yine de yetmemiş baksana. Evet. Şimdi buradan anlaşılabilir yüzük olup olmadığı. Duman yapayım mı? Görebiliyor musun yüzükleri?
Yok. Ha, şurayı görmüşüm ya.
Evet, şu köşeyi. Evet.
Petek istiyor mu?
Petek istiyor.
Bir tane ham petek verelim değil mi bunu dışarıya?
Evet evet.
Şuna bak.
Tabii. Dışarı kadar çıkmış çünkü. 5, 7 işte. Bir tane de ham petek girdik mi 8. Şu şey bal çok güzel ya. Şu bal çok güzel. Onu oradan sıyıracaksın yiyeceksin işte mis gibi. Sırlamışlar. Evet, arı yoğunluğu gayet gördüğünüz gibi güzel. Hı hı, evet. Petek istiyor.
Evet, şimdi Orhan Bey'in yanına da gideceğiz.
Şöyle yapalım. Şuralara bak, tüm petek dala görmüş, gördün mü?
Evet gördüm.
Petek veremeyince.
Güzel. Evet, saf peteğimizi nereye koyuyoruz? İçeri koymayacağım mı?
Orada yavru var abi. Yavru var abi burada.
Ha, yavru var.
Evet. Şu şeyi de alacağım zaten. Onu da koymayacağım artık.
Strafor alıyoruz. Sıkışık mıydı?
Evet.
Bakayım. Evet.
Güzel balı var. Keki bitirmiş ama. Demek ki bal fazla gelmiyor. Ya da böyle bir yarım kek vermişiz. Buradan ne yapıyoruz abi? Kapalı destek alacağız abi.
Evet, güzel bir nokta. Güzel bir konu arkadaşlar. Kovanınız 10 çıta olduysa ya da 9 çıta dolduysa ne yapıyoruz? Hemen bir tane arıyı rahatlatmak için çıta alacağız.
Bak full bal. Bunlar üçlüklerden inen aşağıda getirmişiz. Aşağıdan getirmişiz buraya.
Hı hı. Şimdi nasıl rahatlatacağız? İbrahim gösterecek.
Belki süzülecek bal bile var burada yani.
Aynen.
Yokmuş.
Güzel.
Yavrulu yani.
Yüzeye bakıyoruz.
Yok.
İyi, yok, erkek var, başka bir şey yok gibi.
Anayı gördün mü?
Evet, şurada.
Ana orada.
Maşallah ne kadar güzel.
Şimdi bir petek alalım bundan, bir destek.
Yavru atmıştır oraya. Değil mi?
Evet, doldurmuş şuraya abi.
Günlüktür.
Evet, buradan bir kapalı yavru alacağız.
Evet, kapalı yavru alacağız. Destek olarak başka kovana vereceğiz.
Bak burayı da fullemiş.
Maşallah. Anarı boş durmamış, görüyor musun? 3 çıtaya da atmış.
Evet, buralar hep kapalı olması gerekiyor. Yok, bunu da süzmüşüz.
Oo, bu da şey ama güzel günlük var.
Bu da yeni. Evet.
Evet, hala kapalıya gelemedik.
Hep günlük bak.
Bak bu ha, günlük mü o da?
Yapma ya, süzülürmüşmüş bu bal.
Süzülmüş de.
Hı. Polen deposu olmuş bu.
Evet, çok güzel polen deposu. Aynen.
Şu anda bal süzmüyoruz ama hani süzecek olsaydık bunlar süzülebilirdi.
Orada günlük de var ya. Evet. Bak 4 çıta kaldı, hala kapalıya bulamadık.
Süzdük yani balları. Ha bunu süzdük geldik ya.
Ondandır.
Evet. Hep günlük atılmış bak burada.
Anarı hemen atmış.
Ama ben yine de bir tane kapalı alacağım burada. Almayayım yoksa?
Almasak olur be. O kadar yoğun bir kapalısı yok çünkü gördüğüm kadarıyla.
Ha orada da yok. Evet burada da yokmuş abi ya. O zamanlar biraz şey düşecek bunda.
Evet.
Kadro düşecek. Almayalım.
Hı hı.
Ha, ne yapabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar?
İyi süzmüşüz ha bu arayı.
Buradan bir tane varsa o biraz önce ballı polenli vardı ya, onu alıp belki yerine saf petek koyarak arıyı rahatlatabiliriz. Böyle bir şey yapabilirsiniz.
Abi sırayla gidiyoruz. Bu kovanları erken getirdik. 10 gün falan oldu, hiç bakım yapamadık.
Evet. Bakalım yüzük var mı? Bakayım. Şu taraftan çekeyim.
Bu da yoğunmuş. Bunda da kapalı yavru desteği almamız lazım ama buna.
Bu da iyi dolmuş.
Abi bu ağır bu. Oo.
Bakayım.
Maşallah. Kapatmış mı da?
Ya yavru bile atmış ya.
Abi baksana ya.
Tamam, şunlar kapalı yavru yapmış da şunlar bal nektar atmış.
Evet. Evet.
Bunu kendi mi yaptı? Sonradan.
Abi olur mu? Kendisi yapmış işte bunu. Bunu aşağıda gereken de bakmamış olabilir. Aşağıdan biraz şey yapmış olabilir.
Evet. Bu ilk getirdiklerimizden o zaman.
Evet. Geldiğimiz bu.
Anca 10 gün oldu. Burada yapmış olabilir. Evet, yüzüğe bakalım.
Bak.
Vallahi günlük gibi duruyor ama.
Evet, günlüğü doldurmuş abi.
Dolmuş mu? İyi maşallah. Evet, ballı çıta geliyor gibi. Evet, ballı yavrulu yüzük var mı?
Yok.
Bizim için önemli olan yüzük şu anda.
Aşağıdan da iyi ballı geldik zaten. Yavrular süzmedik. Yavrular hep kaldı.
İyi, yavrusu güzel. Kapalısı, bak bundan destek alabiliriz eğer şey olursa, isteyen olursa. Öyle gibi gözüküyor.
İsteyen var abi. Bak full kapatmış. Bunda full kapalı yavru çok.
<clears throat> Maşallah full kapalı. İyi bak. Arkadaşlar bakın, bu kovandan işte kapalı yavru desteği alabilirsiniz. Biraz öncekinde kapalı azdı.
Evet.
Ondan almadık. Güzel.
Balı çok güzel.
Evet. Çok güzel kemer var.
Abi yavruları süzmediğimiz için hiç full kapalı.
Evet. Bunu, evet, bunun çıkması yaklaşık, bunu alabilirsin.
Çıkması yaklaşmış bunun. Da bu sıra hep şey sanıyorum. Hep sırayla girdiğimiz için bunlar hep kapalı yavrudur abi.
Orhan, bunlardan işte böyle kapalısı bol olduğu zaman,
Evet, bunlar sökülmüş.
Hemen takip yapacağım.
evet. Yani sıkışmaktansa arını ver bir tane başka bir yere, 3 çıtalıya ver.
Yalnız
Hemen ne olur o 3 çıtalı 5 çıtaya çıkar. Bu kapalı çıkar çıkmaz.
çok fazla polen gelmiş abi ya. Tamam, bundan bir tane kapalı alacağız abi.
Evet. Evet, takviyeyi bundan alabiliriz.
Bundan iki mi alacağım, bir mi alacağım abi şimdi?
Bir tane alacağım abi.
Bir tane alacak, yerine saf petek koyacak.
Birkaç gün sonra. Birkaç gün sonra bir tane daha alırız.
Evet. Hemen çekeyim ben de bunu. Evet, aldığımız destek bu arkadaşlar.
Peki aldığın zaman yerine başka koyman gerekmiyor mu abi?
Yerine saf petek koyacak.
Ham petek koyacağım.
Ham petek.
Abi burada da arı kuşu çok abi.
Arı kuşunun sesi geliyor.
Evet.
Hep bizim üstümüzde abi.
<laughs> Arılar burada ya.
Köşeliyor birkaç güne kalmaz herhalde.
<clears throat> Evet bak ham peteğini koyuyor. Böylece arı rahatlamış olacak Orhan. Hem petek kabaracak şimdi burada.
Evet.
Yavru atacak. Rahatlamış olacak. Oğula gitme eğilimini azaltmış oluyoruz.
Bunu da kapatsın. Sonra keser alırız abi.
Hı hı.
Böyle alabiliriz.
Onda yavru olmasaydı koparıp alacaktın değil mi abi?
İyi dursun abi. Yavru atsın. Varova ile mücadele etmiş olursan. Değil mi Ayhan Bey?
Evet.
Zaten.
Hazır kabarmış kocaman yer.
Evet.
Oralara bir erkek atarsa varroa için de güzel olur.
Bir yarısını atmış zaten.
Gerçi zaten varroa pek yok.
Ama yine de biz hazır varken
Tabii. Hazır örülmüşken kullanalım.
şunlara
O da kuvvetliydi sanki ya.
evet. Evet.
Bir sonraki, iki sonraki abi. Onlara ben birer tane takviye verdiydim.
Öyle mi?
Bunlar da üçerliydi, dört yaptık. O da zayıf gibiydi. Ama yan yana gitsin dedim ben.
Evet, bu zayıf gibi. Tamam.
Pek de zayıf gibi değil, bakacağız.
Yani zayıf gibi değil ama yine de evet 4 iyi ortak.
Ya 3 adet olarak zayıf dedim yani şey olarak. İşte adet olarak.
Ha?
4 iyi 4'e verebilirsin.
3 olan var mı bilmiyorum.
Daha şey çıkar ya. Kapalı yavru çıkar nasıl olsa.
Tamam, bunu da var.
Bence.
Tamam, bunu verelim gitsin.
Evet bakın kapalı yavruyu ne yapıyoruz?
Sırayla gidelim.
Arısını silkeledik.
Birkaç gün sonra buna petek vermemiz lazım yalnız. Doğru.
2, 4, 5 çıta oldu. Şimdi kaldırsana bir. Bakın görüyor musunuz?
Evet.
Gözüküyor mu? Bakın full.
Şimdi onu kapatsın. Akşamları soğuk olduğu için.
Hı hı.
Birkaç gün sonra buna petek isteyecek abi bu. Tam petek vereceğiz.
Evet normalde bu 4 çıta ham petek isteme seviyesine geldiği için takviye veriyoruz. Eğer ki hani petek istemiyorsa böyle kapalı verirsek o zaman sıkıntı yaratabiliriz. Arı sarması gerekiyor hepsini.
Akşamları biraz soğuk çünkü. Onun için fazla da şey gevşek bırakmayalım.
Aynen. Evet şimdi İbrahim'in kovanına baktık. Bir de Orhan'ın kovanlarına bakalım. Bir sıkıntısı var mı?
Yani sıkışık herhalde.